Merhaba arkadaşlar, Kanuni Sultan Süleyman Modu hepiniz hoş geldiniz. En son Berlin Kalesi'nde kalmışız. Berlin Kalesi'ni fethedecektik. sekiz saat bir süre verdi bize. sekiz saat bekleyelim. Saldırıyı bizzat yönet. Önce Hisar'dan fırlamışlar. Fırlasınlar abicim. Demek ki buraya kuşatma kulesiyle gireceğiz.
Distance is no problem.
Oo, çok asker var. O kadar asker demek kalenin içine sığmadı. iki yüz elli beş diyordu çünkü. Adamın direkt amacı benim ya. Direkt bana daldı herif. Boyar Taysa'yı demin indirdim ben. Güzel ya. Baya bunların lordları da dışarı fırladı Hisar'dan. Kutsal Roma'da Haçlı orduları da var. O orasıları falan aldı. Ha, şu arkada kale şeyi varmış bak. Gerçi buraya inse bir denize doğru gider ya. Onu tam güzel yapamamışlar. Güzel. Adam suyun içinde ya. Adam bildiğin suyun içinde dövüşmüş. Yok abi, direkt çıkıyoruz hiçbir şey inşa etmeden. Atış da serbest tabii ki de. Yürürken patır patır koyabilirsiniz. Adamlar zarar bile veremiyor. Sıfır zarar. Öf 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 öf. Geliyor musunuz gençler? Hadi bakalım. Burayı böyle girip açmak lazım. Yoksa biz kaleye giremeyiz. Güzel. O ip gibi dizilmişler.
Hepsini tek tek sıkıyorum ilk. Sonra ikinci okta hepsi bu şekilde pert olacak. Tamamdır. Ben şuradan aşağı, oradan o çitin üstüne dur. Nereden sıkıyor? Oo, şuradan. Orada da askerler varmış. Gidelim oraya. Son anda tuttuk ona. Vallahi helal olsun. Selamun aleyküm. Güzel. Day, day, day. Day, day, day. Yapma ya. Yeniçeri öldürüldü bizim. Ben tek başıma fethediyorum değil mi kaleyi? Doğru. Beyler şu okçuları avlamaya geldik. Çünkü bu okçular öldürüyor maalesef. Bir yeniçeriyi daha kaybettik. Kapı süvarisi öldü. Ne oluyor ya? Kendinize gelin. Bütün okçuları da attım ben buradaki. Bunlar da son posta herhalde çıkan. O çok ölü verdik. Başka var mı? Başka yok. Tamam. Kaleyi fethettik beyler. Yani bizim bu kaleyi fethetmemiz demek Kutsal Roma'nın da yok olması demek. Ha, yukarıda adamlar kalmış ya. Ben önce gideceğim. Durun. Sipahi ben seni geçerim canım. Geçtim.
Onlar da o tarafta ve öldü. Güzel. Esirimsin marmuncuğum. Hepsi kaçtı ve şuradan alacaklarımızı alın. Akıncıları Yeniçeri yap. Yeniçerimiz bayağı azaldı. Eh, Sipahisi yap. Şimdi avcı kadını yanımıza al. Daha hiçbir şey yok. Paralı okçuyu boş ver. Ee, akıncıyı ver. Kapıkulu süvarisini ver. Tamam. yirmi üçte yirmi beşte hiçbir şey isteme. Yok abicim, ben hiçbir şey istemiyorum. Kutsal Roma artık yok. Evet beyler. Ee, Kutsal Roma'yı bitirdik. Kirman, Kirman, Venedik. Kirman şuradaydı. Venedik'ten bir tane Lord Garman tek başına yeniden Venedik'i kurmaya çalışıyor. Ama tabii ki yapamayacak. Esirim olarak hayatına devam edecek. Tabii ki nereye kapatılacak? Hop. Vay kapçuk vay. Askeri de yok. Direkt aldık yani. Gel bakalım. Dur bakalım. Veya şu bir tane bir tane kalanları da tek tek alalım bakalım hepsini esir alabilecek miyiz? Nereye gidiyorsunuz mallar? Ragusa Lord'u gel bakalım. Onlar bizim şeyden kaçanlar mı? Kaleden kaçanlar mı? yirmi dokuz bir kontrol edeceğim bakalım. Gene yirmi dokuz. Benim dört tane esirim oldu. Güzel. Allah Allah. Kendi kendilerine bir şeyler yaptılar ama anlamadım.
Güzel. Yeniçerimiz bayağı azaldı. Biraz yeniçeri kastım. Etrafa bir bakınayım şöyle. Herhangi bir sıkıntı varsa. Herhalde bir sıkıntı yok. E, tam ben şuraya ışınlanayım. Birisi bize saldırırsa falan. Al ya al. Bütün köyleri başkasına ver. Ben hiçbir şey istemiyorum Süleyman. Yalnız bana tek bir şey yap. Bir görev ver. Bakalım. Ee, görevin var mı? Al abicim. Yaparım tabii ki. Buyurun. elli oldu. Al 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 elli bir oldu. Ha, bir hafta şimdi bunda kalacak mıyım? Tamam. Mustafa'ya refakat edeceğiz de. Nereye gidiyoruz yani şu an? Holloko'yu kuşattı gene. Ya çocuğum. Sen de esirim ol. Allah aşkına bak bir tanesi. Bunu bayıltınca ben nasıl esir alamıyorum? Nasıl kaçıyor ben anlamıyorum. Ulan adam burada bayılıyor, tamam mı? Bak böyle esirim olacaksın çocuğum. Nereye gidiyoruz? Rudincim. Prens Rudin. Hadi gel benim ol. Hadi yine gel benim ol. Benim oğluma kaçtı be. Allah'ım Holloko'yu gene kuşattılar. Bu, bu böyle gider gider yani.
Ya biz sürekli bununla niye kapışıyoruz ya? Ben bunları esir almıyor mu ya? Gene kaçtı. Üstümde bir esir var. Hemen bırakalım Limasol'ü. Al otuz üçüncü esirimi. Sürekli mümini mümin diyorum. Berlin. Mümin nereden çıktı lan? Köyün saldırı altında. Fenada köyü. Yerler D, F. Fenada köyü. Neredeymiş abiciğim? Aha da burada. Konu dar. Oğlum daha demin karşılaşmadım mı ben seninle? Sen ne istiyorsun benden? Şu an ne yaptım? Yani devam ettirelim. Holloka'dan Macar. Allah Allah Allah. Ah tamam tamam, bu güzel savaş olacak. Abi şunları esir aldık mı bunlar kalmıyor mesela bak. Safeviler fazla hiçbir şey yapamıyor artık. Venedikler arada bir çıban çıkıyor geçiyor. Şimdi bir de Avusturya ile savaş ilan ettik mi çok güzel olacak. Bütün askerleri acemi anasını satayım. Yalnız biraz öncekini ben rastgele vurdum da öldürdüm. Böyle saat dokuzdan on ikiye kadar video çekiyorum. Acayip uykum geldi. Ölüyorum yani şu an yorgunluktan. onuncu videom bu kaç? Ee, dokuz, on, harbiden onuncu video. Yorgunsam, sesim öyle geliyorsa kusura bakmayın. Yorgunsam diyorum. Yorgunum da işte.
Abicim ver pargalaya margalaya da sen savaş aç ya. Ne yapıyorsunuz siz karınca gibi? Toplanıyorlar toplanıyorlar sonra dağılıyorlar. Oradaki kim? Abi şu. Ben onu yakalayabilir miyim? Yakalayamam. Adam harita dışına çıktı gitti lan. Lan Kunudar bitti, sen mi başladın? Adam harita dışına çıktı gitti de mi yakalayamadı ki? Şu an beni görmeniz lazım. Gözler kan çanağı. Şu an bilgisayarın pisliğinden bütün pislikleri şey olarak görüyor. Lord. Kirman, Kirman, Kirman. Kumipacığım. Biz bu şeylere asker koymuyoruz diye oluyor bunlar. Ama güzel de oluyor yani, yerlerini tespit etmiş oluyoruz. Hep de aynı kaleye saldırıyorlar zaten. E arkadaşlar artık yani bekleyeceğiz artık Avusturya ile savaş. İki devlet kaldık, Avusturya ve biz. Şu an mutlu mesut geçiniyoruz ama savaş başlarsa ilk baş şu bölgeyi alacağımız kesin. Ee, izlemiş olduğu için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.